Arkadaşlar az önce bir deneme yaptım. Saçımı da açtım. Belki video bir daha böyle yaparım diye ama terledim. Yani terlemedim de yandı saçım. Yanmadı da öylesine yandım buralarım. Ama arkadaşlar ben böyle çok tatlı değil miyim? Yine uzun videoya inşallah geçer. Yani uzun video olur ve YouTube şeyim olur. YouTube kanalım olur. Umarım, bak olur diyorum. Umarım. Sıfır nokta, tamam mı? Bakın arkadaşlar, benim babam ne almıştı eskiden. <laughs> Çok tatlı. Ama şapkası şöyle olsa daha iyi olmaz mı? Şapkası olmasaydı daha iyi olmaz mı? Aslında şapkasıyla da satılır ama gözüne geliyor. Benim gibi saçı. Ve kapat istiyorsan sen gösterme yüzünü istiyorsan ya. Arkadaşlar şimdi geçeceğiz ya. Like atıp abone olmayı unutmayın. Uzun video olur mu bilmiyorum aslında. Hiç denemedim. Ve hiçbir şey yapmadım. Yani bunu bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar size kelepçeyi nasıl takacağım. Eğer bunu açıp Allah oyuncak kelepçeyi açıp da takamıyorsanız bunu kapatacaksınız. Tamam mı? Ben takamıyorum bazen, tamam mı? Şimdi şöyle kapatayım ilk önce göstereyim. Böyle elini sokabiliyorsunuz. Elinizi sokun ama ters. Böyle de aslında böyle bir şey yazıyorum. Neyse böyle yapıyorum. Böyle de açabilirsiniz. İstiyorsanız böyle de açabilirsiniz. Neyse arkadaşlar şimdi benim eskiden en yakın arkadaşım değil de eskiden değil de gitti. Ama ben onu çok özlüyorum. Umarım gelir de onunla da tatile gideriz. Bir dahaki yaz tatilinde ne olursun yeşil okula başladım da o da başka okulda olursa tamam, o iyi de. Ben niye böyle bir şey karar verdim ya? İlk önce İpek'e diyecektim sen Türk okulunda okuyacak mısın diye. Of, of, ben onu bırakmaktan şansım yok. Orada hiç arkadaşım olmayacağını bilmiyorum. Orada da en yakın arkadaşım olacak bence ama ben en yakın arkadaşımı çok özledim. Bakalım uzun video mu olur mu diye. Ama biraz uzun olsun tabii ki de böyle. Yani şu telefon kadar bir dakika geç geç geç. Bunu da geçeyim. Yani böyle biraz gittin ya. Bak Allah buraya kadar. Zintime abone olup like atmayı unutmayın. Aslında bu benim değil ama benimki gelecek, amcamlar gelecek. Galatasaray elbisesi, ben Galatasaray tutuyorum. Siz hangi takım tutuyorsunuz? Yorumlarda yazın. Aslında ben yorumlarda yazıyorsunuz ya, nasıl yazıyorsunuz onu bilmiyorum. Bilmeyenler için like ile abone olun ve güzel oldu. Ama onlara da bakamıyorum. Arkadaşım yarın ya, <sighs> eğer hava iyiyse onunla gideceğim ama dişim sallanmıyormuş.
Ama ben şu sanki ya. Bir de bu niye orada öyle az dişi var? Şunun. Ha, o da vampir gibi dişi var iki tane. D D D. Neyse arkadaşlar. Umarım uzun bir video olur ve olmasa delireceğim. Neyse arkadaşlar, ben biraz kamerayı böyle çevirsem daha iyi olur. Neyse şimdi arkadaşlar ayıcığımla birlikte kapatmayı düşünüyorum ama daha video çekeceğim. Bakalım uzun video mu oldu mu diye, tamam mı?